Bu gece misafirimiz çoktu. Köylü möylü falan vardı. Gelmiş Üstad'ın ziyaretine. Ondan sonra biz de sohbet ediyoruz Üstad. Suyumuz bitti. Dedi bana bir su verin, dedi su yoktur. Tabii hizmetçisi benim. Dedi kalk git suya. Dedi suya git, ben hiç özümü işitmezden bıraktım. Dedim kalsın biraz sonra birisine diyer. Biraz kaldı. Dedi hani bana su verin. Dedi bir sana su yoktur. Bir su yok, bir sana da yoktur. Bana sen suya gitmedin mi? Yok dedim. Niye gitmedin? Dedim, ben milletin işte ben mi gideceğim suya dedim. Ve ahmak dedi, senin benim hizmetçim sensin. Ben kimi göndereyim? Dedim bir çık dışarıya bak, kim suya gidemiyor. <laughs> Yer dere, orman karanlık. Kurtlar da değil gece, gündüz böyle bağırırlar. Çünkü silah yok. Muharebe gelmiş yeni, silah atma yok. Kurtlara keyfine geldiler. Buyurdu seslerini bu işi diyor. Dedim, gündüz insan yalnız dedim. Ben gece burada nasıl gideyim suya filan. Neden korkuyorsun dedi. Dedim biz bak bu sese, kurtların sesi dünyayı vardı. Ben nasıl gideyim suya? Allah Allah. Sen kurttan mı korkuyorsun? Dedim ben bakış kurt değil, bakın kurtun kura beni de kurt dinler mi adamı? Yok yok kardeşim. Kurtun dizgini kendi elinde değil, Yaradan elindedir. Bir kafana var. Dedim hiç kurt beni dinler mi dizgin elinde? Ben gidemem filan. En nihayet o dedi, ben dedim, bizim yerimizde kapı pencere daha yoktu. Girmişim harabaya. Burada yukarı yatıyor. Biz arkadaşı bir şeyde. Sonra dedi ben gece kalktım, dedim elbisemi giyeyim. Yarın geceden sonra dedim teheccüd namazını. Abdest edeceğim, elbisemi soyuyorda giyiyorum. Baktım bir efendi içeriye girdi. Dedim herhal çobanların köpekleridir. Korku almış geldi buraya. Sıra yani burada adam. Bir de baktım gel gel geldi benim somyamın karşısına duruyor bu kurt efendi. Allah Allah dedim. Acaba bu hıyanetler çıkmış, yoksa yolunu şaşırtmış. Bu geldi benim somyanın karşısında durdu. Durdu, bu bana bakıyor böyle ben ona bakıyorum.
Kurda.
He. Baktı baktı, lisan-ı hal ile bana dedi ben bu kadar burada bekledim. Sen bana bir yiyecek bir rızk vermedin. Senin minnetin kapında kalsın Said. Ben gidiyorum Cenab-ı Hakk'ın Rezzak sofrasında rızkımı ona isteyeyim.
Arkasını çevirdi, gitti dedi. Eğer onun dizgini elinde olsaydı, hepimize dağılırdı. Hiçbir mahlukun dizgini kendi elinde değil, Yaradan'ın elindedir. Şimdi artık mecbur oldum. Üstad gayesine beni cesareti yetiştirmeye. Hani İhlas'ın sonunda diyor ya, İhlası kıran iki madde, biri korkaklık, bir de tamah. İhlas'ın sonunda diyor. Korkak olmuyorsa bir de tamah olmuyorsa yeri geldi mi? Ondan sonra ben bir köylüye dedim, bu kan beraber gidin. Beni tek yine gönderdi, aldı desti, gittim aşağıya, suyu doldurdum, İtikat yok. Acaba hangi gelir hayvan, hangi canavar gelir, hangi gelir. Dar nefes, yolda yokuş. Ancak yattım bıraktım, böyle bana baktı. Ne gördün? Dedim, vallahi hiçbir şey görmedim efendim. Şecaatli oldu, korkak olmadı. Korkak olma, korkmadı. Kurt, bazı hayvan mayvan keserdik. İşkembe falan, diğeri götürün, biraz uzağa, uzağa bırakın, bu efendi gelsin götürsün.